Get request'leri bitirdik. Geriye post, put, patch ve delete request'ler kaldı. Onları da görelim hep beraber. Şimdi normalde ben hemen post request yapacağım ama önce nedir arkadaşlar? Bir post request yaptığım zaman endpoint'i gördüğünüz gibi herhangi bir path parametresi içermiyor. Query parametresi de yok. Aşağı iniyorum şimdi, bakın. Header'larda, header parametrelerinde Postman'in kendi koyduğu header parametreleri var. Gördüğünüz gibi gönderdiğim content JSON diyorum header'da. Sen bana istediğini gönder diyorum sunucuya da. Bunları Postman koymuş otomatik olarak. Bunları siz implementasyon detaylarına göre değiştirmeniz gerekebilir. Aktif deaktif edebilirsiniz şöyle. Neyse, biz hiçbir şey değiştirmeyelim. Gelelim bizim asıl olayımız body. Şimdi arkadaşlar, post request herhangi bir değer entry create edildiği zaman gönderilir. Burada bakalım, sen bunu create et diyorum backend tarafına. Ondan sonra post request'im hazır. Send dediğim zaman da bakın aldığım cevap 201 created 1. Dolayısıyla bunu test edeceğim, aldığım cevabı test edeceğim bir. İkincisi de implementasyona göre karşı taraf bize create etti, oluşturduğu entry'yi geri dönebilir. Dolayısıyla bir de onu test etmeniz gerekebilir. Aklınızda olsun. 2. Post böyle. Gelelim put'a. Put ise var olan bir entry'yi güncellemek için kullanılıyor. İmplementasyonda ID neyi güncellemesi gerektiğini path parametresi olarak kullanıyor. Path parametresinde biz ID'de veriyoruz. Dolayısıyla herhangi bir query parametresi almıyor, gerekiyor. Header'lar yine Postman'in kendi ayarladığı şeyler. Body kısmında ise validate entry'nin bütün değerlerini koyuyorum. Güncellemek istediklerini de güncelliyorum. Bunu da gönderdiğim zaman sunucuya sunucudan bana 200 OK geldiğini test edeceğim. Yani yaptığım güncelleme işlemi başarılı. Bazı sunucular, bazı implementasyonlarda size güncel halini geri dönebilir. Onu da test etmeniz gerekebilir. Gelelim aynı şekilde patch de aynı şekilde. Yine path parametresi olarak ID giriyorum. Body'de ise sadece güncelleyeceğim kısmını giriyorum. Bakın. Hepsini değil. Put'ta hepsiydi. Patch'te kısmı olan. Send diyorum yine. 200 OK geldi. Test olarak da artış olabilir implementasyona göre. Güncellenmiş halini gönderiyorlar. Onları da kontrol edebiliriz. Son olarak delete'e gelelim.
Delete'de ise path parametresi olarak ID'sini veriyorum ve sil diyorum. Gönder dediğinde de 200 OK geliyor. İmplementasyona göre böyle. Bir de boş geliyor, önemli değil. 200 OK gelmesini test edelim. Yani şunu unutmayın, manuel testlerde return olarak HTTP status kodları dışındaki testleri siz implementasyona göre test etmeniz lazım.